Hani birilerini ikna ederek seçim kazanma vaadi değil. Kanun böyleydi ve bu kanun değiştirildi. Kimseye de sorulmadı değiştirilirken. Sonrasında bu değişiklikten sonra oluşan hak kaybını geri istiyor vatandaşlar. Benim böyle bir hakkım vardı.
Evet.
Bunu benden neden aldınız? Niye bana bununla ilgili açıklama yapmadınız? Niye bununla ilgili bana bir hesap verilmedi veya bir kolaylık sağlanmadı diye soruyor ve ben bu hakkımı geri istiyorum diyerek de bunu tek başına da söylemiyor vatandaşlar. Örgütlenmiş bir şekilde topyekün bir halde haklarını arıyorlar. Bunun da altını çizmek lazım. Yani Türkiye'de herhalde örgütlenme açısından son yılların en güçlü sesi EYT'dir sanırım. Partileri geçmiş durumda.
Kesinlikle.
Parti çalışmalarını geçmiş durumda. Böyle bir örgütlenme kültürü vatandaş için, halk için ne kadar önemli?
Kesinlikle.
Bunu görmektense bunu bir kenara bırakıp farklı şekilde yorumlanması da can sıkıcı. Ne yapalım o zaman? Bırakalım işveren lobisi kazansın, işverenler istediklerini yapsınlar.
Evet. Evet.
Herhangi bir örgütlenme de olmasın, kimse de hakkını istemesin. Bu şekilde hayat sürsün diyelim. Ama bu mesela bunu istemiyoruz diye ses çıkaranların şu konuya bakmaması da ayrı bir ironi. İşverenlerin sadece ama sadece 2 haftada istediklerini almış olmaları ayrı da bir konu. Burada halkın nasıl bir konumda olduğu, yani siyasilere karşı halkın nasıl bir konumda olduğu, işverenlerin nasıl bir konumda olduğu zamansal farklılıklarla göz önünde bulunduruluyor. Ama tabii kitle sesini çıkarmayacak, kitleye erken emekli olacaksın diyerek yaftalayacaksın, kolayca vurabileceksin ama işverenlere gelince ses çıkarmayacaksın. O da işin ayrı bir ironik kısmı demek lazım.
Evet.
Şimdi konuşacağımız konular arasında son bir konumuz daha var. Ortaya atılan önce 50-52 ile sonra 48-50 ile en son 46-48'e kadar düştü bu rakamlar. Her geçen gün yeni bir yaş oluşturuluyor. Ve tabii şartlı EYT'ye hayır diye bir çalışma yürütülüyor Twitter üzerinden ve 830 bine yakın tweet atılmış. Burada merak ettiğim konu şu. Hem bu yaş konularıyla ilgili son birkaç şey söylemenizi rica edeceğim. Hem de şartlıdan kasıt nedir? Yani mesela burada bu çalışmada yaş istemiyoruz diye bir şey yok. Şartlı EYT vurgusu var. Bu şart yani şartla alakalı kastedilen şey tam olarak nedir? EYT'liler hangi şartları istemiyor?
Murat Bey, EYT'nin tanımı tek. Bunda mutabıkız zaten. 5000 gün prim, 20 yıl, 25 yıl sigortalılık süresi. Bunun haricindeki herhangi bir değişiklik zaten bizim EYT ruhuna aykırı. Özellikle yaş konusu devreye girdiği zaman, başka bir düzenleme olur.
Hı hı.
EYT olmaz. Başka bir düzenleme olur. Yani reform olur. Yani reform çıkaracaksanız yaş koyarsınız, bu reform olur. Ama EYT'yi çözdük diyemezsiniz. Ya EYT'yi çözmezsiniz yaş şeyi koyarak, yaş sınırı koyarak. Biz EYT'yi çözdük demeniz için önceki kanun prim sayısı vesaire neyse aynısını getirmeniz lazım ki önceki devam eden, yani Murat Bey emekli olmuş zamanında, ben EYT'liyim, benim Murat Bey seviyesinde aynı haklardan yararlanmam için benim de Murat Bey gibi emekli olmam lazım. Yani bana yeni bir yaş şartı getirseniz yine aramızda adaletsizlik olacak.
Peki,
Yani yine gideremeyeceksiniz sorunu.
peki Çetin Bey, mesela 1.8 milyon kişi emekli olacak ya.
Evet.
Şu anki hesap üzerinden yapalım. 3500 lira üzerinden yapalım. Mustafa Bey, bu arada sorunuzu gördüm, onu ileteceğim. Bu 1.8 milyon kişinin hani şöyle deniliyor ya, bu emekliler erken emeklilik alacaklar, EYT'liler erken emeklilik alacaklar, emekli maaşı alacaklar, çalışacaklar. Çok çok sanki hani 50 bin lira maaş alacaklarmış gibi yorumlar yapılıyor ya. Ne kadarlık bir kısmı 3500 lira alacak?
Evet.
Yani şöyle de bir gerçek yok mu? Muhtemelen ABO çözülmeyecek artık yani ABO ile ilgili iki kelime edilmiyor.
Evet.
Yani bu çoğu vatandaş 3500 lira şu anki paraya göre, hadi Ocak ayında 5000 lira olsun. 5000 lira maaş alacak. Yani kimse kimseyi kandırmasın, 5000 lira bugün ek gelir yani baktığınız zaman bir emekli maaşı bile denilemez. Bu doğrultuda nasıl bir yorum yapıyorsunuz?
Şimdi emekli maaşlarımız düşük bizim Murat Bey. Yani dediğiniz gibi ABO'dan dolayı düşük bizim. Hani bir emeklinin, bir emekli kesimin nüfusu 10, 14 milyon, 15 milyon her neyse bütün emeklilerin, yani bu aldığı maaşlar eğer hazineye yük olarak kabul ediliyorsa hala bu rakamlarla, ya biz o zaman dünyanın bilmem büyüyen ülkesi değiliz. Biz ayda bu yıl %5 nokta bilmem yedi büyüdük falan sürekli söyleniyor. Ya o rakamlarda bir yanlışlık var ya da bizim maaşlarda bir yanlışlık var. Bir dengesizlik var. Bu maaşlarla emekliye yük gözüyle bakılıyorsa bilemiyorum yani, bir yerde bir hata var. Bakın sürekli açıklanıyor. Çalışan sayısı 32 milyon olmuş Murat Bey.
Aktif olarak çalışan, sosyal güvenlik primine prim ödeyen, kesilen, ödenen 32 milyon çalışanımız var. Bunu kendileri açıklıyorlar. Ya 16 milyon emeklilerle beraber, EYT ile beraber emekli olacak ilk rakamdan bahsediyorum. 16 milyon olsa bile 2'ye 1 oluyor. Zaten bu aktüeryal denge çok kötü durumda değil. Yani dolayısıyla bu maaşlarda bu maaşları alan emekliler bu hazineye yük oluyorsa biz zannedildiği kadar büyüyen bir ülke değiliz o zaman.
Şu peki
Ekonomisi büyümüyor.
Çetin Bey, aslında kaçırılan bir nokta da şu var. Diyorsunuz ya mesela 32 milyon mu demiştiniz rakamı, şu an şey yapamıyorum.
32 milyon, evet.
Ha, 32 milyonluk rakam, 2 milyona yakın EYT'linin emekli olacağını düşünecek olursak zaten EYT'lilerin birçoğu emekli olacaklar ama bir yandan da çalışacaklar. Doğru mu?
Tabii.
Onların aslında primleri de devam edecek yani çalışan statüsünde bu süreci devam ettirecekler.
Evet.
Muhtemelen o 2 milyonun minimum yani 1,5 milyonu çalışmaya <laughs> devam edecektir bu şartlarda. Dolayısıyla yani şunu demeye çalışıyorum. Aslında onlar da diğer emekli olanların maaşlarını veriyor olacaklar. Doğru mu? Hiç çalışmadan emekli olup bekleyen kişilerin çalıştıkları yer primleri ödendiği için maaşlarını veriyor olacaklar yani.
Evet. Aynı dediğiniz gibi zaten bizim şu anda mevcut 14 milyon emeklimiz, 14 milyon emeklimiz var. Bunların zaten büyük kısmı çalışıyor Murat Bey. Büyük kısmı çalışıyor. Dediğiniz gibi bunlardan zaten yük alınıyor zaten prim.
Prim alınıyor yani.
Bunlar tamamen yük değil zaten. Hani emekli edilmiş vatandaş çalışmak zorunda o maaşlarla geçinemediği için tekrar prime katkı yapıyor zaten.
Hı hı.
Bunlar hepsi tamamen yük olarak, yük gözüyle bakılması yanlış. Çünkü bazıları dediğim gibi emekli olduktan sonra tamamen devlete yük değil yani emekliler.
Hı hı. Yani burada aslında çok basit bir matematik var. Onu da görmek lazım. Yük olacakmış gibi aktarılıyor ama şunu da görelim yani. EYT'lilerin çoğu emekli olduktan sonra çalışmaya devam edecekler. Bu şu demek oluyor.
Edecekler.
Çalışmaya devam edecek olmaları şu anlama geliyor. Yani kısaca prim ödenecek. Başkaları için prim ödemeye devam edecekler. Şimdi Mustafa Bey'in Süper Chat'ten bir sorusu gelmiş. Emekli sandığı kısmi emeklilik 3600 gün 60 yaş mı? 5400 gün 55 yaş mı? Kısmi emeklilik yasada var mı? Bilginiz nedir Çetin Bey demiş. Kısmi emeklilik bekleyenlerle ilgili hani çok da soruluyor. Kısmi emeklilik olacak mı olmayacak mı diye. Siz nasıl yorumluyorsunuz Çetin Bey bu konuyu?
Evet, kısmi emeklilik, sosyal güvenlik kanununda, sistemde olan bir şey zaten. Bunun kaldırılması diye bir şey ben duymadım. Kaldırılmasına da gerek yok çünkü kaldırılmaması da lazım. Çünkü az prim yaşı çok ilerlemiş olanlar için çıkan bir yürüyen bir sistem. Emekli sandığında 5400 gün. Bağkurlu emekli sandığı 5400 gün. Yaş şartları değişebilir. Yaş şartları işte bizim şu anda netleştiremediğimiz yaş şartları. Primler sabit kalabilir ama yaşlar geriye çeker mi çekmez mi biz onu bekliyoruz şu anda Murat Bey.
Hı hı. Peki.